Hadi bakalım gelin sizi bir doyuralım. Hadi afiyet bal şeker olsun. Hadi onu da sen al.
Haydut.
Haydut da arkada. Ağzının suyu akıyor haydutun zaten. Evet, kümese doğru gideyim ben bir tavuklara bakayım. Hint horozu ötüyor oradan beni çıkar diye. Burada tavuklar bağırıyor bizi buradan çıkar diye. Kızlar geldim geldim. Hadi bakalım buyurun buyurun. Buyurun. Yumurta var mı? Evet, 2 tane yumurta buldum. Hadi çık, bir sen mi kaldın? Hadi çık. Hadi oğlum çık. Ha? Ana. Davetiye bekliyor. Evet, yumurtamızı da alalım. Diğerlerini de salayım mı?
Olur bir tane.
Horoz da oradan bağırıyor zaten çıkarın diye. Buyurun. Hadi bakalım bir siz kaldınız. Hadi. Kış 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 kış. Evet, yumurtamız da duruyor burada. Hadi bakalım bir temiz hava alın siz de. Evet, kediler de paylarını almışlar. Paylarına düşeni almışlar. Hayır tavuk, hayır. Bu tavuklar da şimdi bunlara yedirmez ki. Haydut al onu sen. Heh? Benim benim, korkma. Tavuklar siz bunu yemeden ben bunları kedi. Bak bak gidiyor gidiyor kedinin ağzından alacak. Bak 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 kış. Kış.
Al haydut, bunu da sen ye. Kış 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 kış. Ay resmen köpeğin ağzından alacaklar. Hayır git. Kış. Hadi Haydut, elini çabuk tut biraz. Yoksa gidecek etlerin. Haydut gel. Haydut gel, bak burada bırakmış kedi. Al al. Gel. Al onu al. Al al al, al. Burada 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 al onu hadi. Heh. Koklaya koklaya bul. Burada uyanık olan, gözü açık olan kazanır arkadaşlar. O haydut, çatır çutur sesler geliyor.